Audio Jungle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetleri bizlere bahşeden, bizi Müslüman olmakla şereflendiren Allah'a mahsustur. Salatü selam onun sevgili kulu alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak ayeti kerimede Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ekimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz, rahmetle muamele olunasınız. Şimdi zekat ve sadaka kazancı arttırır, bereketlendirir. Bu zekatın, sadakanın, iyiliğin bu boyutunu inşallah anlatmaya çalışacağız. Çünkü zekatın farziyeti, ölçüleri, şartları pek çok boyutu var ama özellikle biz bu boyutuyla meseleye bakacağız. Şimdi birinci olarak bir kere Cenab-ı Hak bunu emretmiştir. Yani insan her şeyden önce zekata Allah'ın emri olarak bakarak onu yerine getirmesi, ona uyması, namazı kılması gerektiği gibi zekatı vermesi gerektiğini de bilmesi gerekir. Zaten anlatacağımız konuda ayet-i kerimede zaten namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamete nail olasınız, rahmetle, merhametle muamele olunasınız. Zaten en büyük kazancı, bereketi, değeri Cenab-ı Hak ayet-i kerimede bizlere hatırlatıyor. Bu açıdan zekatı yani sadece anlama meselesi değil. Önemli olan bunun yerine getirilmesi, ifa edilmesi ve bunun dışında da sadakanın, iyiliğin, gerektiği zaman yardım etmenin ortaya konması da çok önem arz etmektedir. Zekat aynı zamanda zenginlerin, yani fakirlerin, zenginlerin malındaki hakkı olarak ayet-i kerimede bizlere hatırlatıyor. Bir hakkın teslim edilmesi anlamına gelmektedir. İnsan haram yiyerek, faiz yiyerek, hırsızlık yaparak da haram yiyebilir ama zekatını vermeyerek de aynı şekilde haram yemiş olur. Bu açıdan bunun bilinmesi çok önem arz etmektedir.
Şimdi işin en önemli boyutu, bunu aynı zamanda zekatın bir kayıp olmadığını, sadakanın bir kayıp olmadığını, bir kazanç olduğunu bilmek de önemli. Günümüzün dünyasında işin hikmet boyutu, işin Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olan boyutu, işin ahiret kısmı göz ardı edildiği zaman Allah Allah, yani faiz nasıl malı eritir, zekat nasıl arttırır, sadaka nasıl arttırır? Bu mantığı bir kere eğer inançtan yoksun olan bir insan anlayamaz. Normalde sadece sayı olarak meseleye baktığı için faizin bir kar, bir kazanç olduğunu zanneder, sadakanın, zekatın bir kayıp olduğunu insanoğlu düşünebilir. Halbuki Cenab-ı Hak bizlere her ibadeti hikmetiyle bize faydalı şekilde yapılmasını bizlere emretmiştir. Allah-u Teala namazı kılın, zekatı verin, Allah'a güzel bir borç verin. Kendiniz için ne önden ne gönderirseniz, önceden ne iyilik gönderirseniz yaparsanız onu Allah katında daha üstün bir iyilik ve daha büyük bir mükafat olarak bulursunuz buyurmaktadır. Yani Allah için yapılan her türlü güzel amel, salih amel, Allah'ın rızasına uygun olan her türlü davranış muhakkak Allah katında kabul görmekte ve daha fazlasıyla ödüllendirilmektedir. Bugün ibadetlere sadece dünya penceresinden bakmak suretiyle işin hikmet boyutu anlaşılmadığı zaman aslında orada bir yanlışa düşülmüş olmaktadır. Bunun en güzel örneğini mesela münafıkların, kalbi hastalıklı olanların yaklaşımında Cenab-ı Hak bizlere hatırlatıyor. Onlara, insanlara inandıkları gibi siz de inanın, insanların inandıkları gibi siz de inanın denildiğinde biz de akılsızlar gibi iman mı edelim derler. İyi bilin ki akılsızlar kendileridir fakat bilmezler. İman edenlerle karşılaştıkları zaman inandık derler. Fakat şeytanlarıyla yalnız kaldıkları zaman şüphesiz biz sizinle beraberiz, biz ancak onlarla alay ediyoruz derler. Gerçekte Allah onlarla alay eder, azgınlıkları içerisinde bocalayıp dururlarken onlara mühlet verir. İşte onlar hidayete karşılık sapıklığı satın alan kimselerdir. Bu yüzden alışverişleri onlara kar getirmemiş ve sonuçta doğru yolu bulamamışlardır.
Şimdi mesele burada bütün öyle kalbi hastalıklı olan insanın ortaya koyduğu her türlü hileyi, tuzağı, yaklaşımı bir kazanç olarak görmeleri onları yanıltmaktadır. Halbuki hidayete karşılık dalaleti, sapıklığı satın almışlardır. Onu kar bilmektedirler. Bu bakımdan mümin sadece dünyayı istemekle onun kar olduğunu bilmez. İnsanlardan öyleleri var ki, Ya Rabbi bize hem dünyada iyilik ver hem de ahirette iyilik ver. İşte bu anlayış müminin tavrıdır. Sadece dünyaya talip olan, sadece dünya ile yetinen, sadece bana dünyada ver diyenin ahirette bir nasibi olmadığını bilir. Bu açıdan Allahu Teala'nın emrine uyarak yapılan her türlü fedakarlığın bir kere zarar olmadığını, bir kere kayıp olmadığının bilincindedir. Bu bakımdan faiz malı eritir ama zekat, sadaka malı bereketlendirir, arttırır. Bize düşen bunun hikmetini idrak etmek, anlamak ve bunu yerine getirmek. Bunun bilincinde olmak. Bunu yerine getirmediğimiz takdirde namazdan sonraki en önemli ibadeti yerine getirmemiş olduğunu bileceğiz. Bir insan ahiret nimetine, işte deminki söylemiş olduğumuz hem dünyada hem de ahirette iyilik isteyen bir insanın ortaya koyması gereken tavırda mümince bir hayatı yaşamaktır. Bir insan Allah için verdiği, infak ettiği zaman aslında ahireti talep etmektedir. Cenab-ı Hak nasıl ki bizlere hatırlatıyor, Karun'a hatırlatıldığı üzere Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Yani Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetle insan aynı zamanda hem dünyada yararlanır hem de ahiret için de o nimetin infak edilmesi, Allah'ın rızası doğrultusunda tasadduk edilmesiyle, infak edilmesiyle hem de ahiret nimetine sahip olunur. Ahiret kazancı elde edilir. Cenab-ı Hak eğer siz Allah'a güzel bir borç verirseniz Allah onu size kat kat öder ve sizi bağışlar. Allahu Teala şükrün karşılığını verendir, halimdir, hemen cezalandırmaz, mühlet verir. Bu açıdan ayet-i kerimede yine belirtildiği üzere her ne takdim ederseniz, her ne iyilik ortaya koyarsanız muhakkak Allahu Teala katında onu bulacaksınız. Bak. Onu bulacaksınız. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Böyle baktığımız zaman mesele ibadet zahirde bir kayıp olarak gözükür ama o ibadet nice güzellikleri, bereketi, mağfireti, rahmeti celbeder. Allah-u Teala o vesileyle kişiyi bağışlar. Ona cennette nimetler takdim eder, sunar. Bu açıdan öncelikle böyle bir yola girmenin girmek için şunun bilincinde olmak lazım. Nimeti veren Allah Teala'dır. Yani nasıl ki eşitlik eşitlik bu kadar dünyada konuşuluyor ama kimse demiyor ki bana fazla verildi. Hiç olmayanla ben malımı, mülkümü eşitleyeyim demiyor. Bunu görmek lazım. O zaman insanın sahip olduğu nimetin Allah Teala tarafından verildiğini bilmek çok önemlidir. Nimet, Allah Teala bize neyden infak edin emrediyor? Bizi üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı, bize vermiş olduğu nimetlerden. Biz sahip değiliz. Nihayetinde onu yoktan var eden biz değiliz. Allah Teala sebep kıldı, vesile kıldı. Gücü, sağlığı, sıhhati vesaire. Bütün bunları bu araçlarla bizler Allah'ın nimetine sahip olduk. Ve bunun bilincinde olmak çok önem arz etmektedir. Bunun yanında Allah için verirseniz Allah onun yerine daha iyisini verir. Yine Peygamberimiz her sabah iki melek iner. Birisi Allah'ım sadaka verenin malına bolluk ver der. Diğeri de Allah'ım sadaka vermeyenin malını yok et der, telef et der. Yine Allah Peygamberimiz Allah sizden birinin tayını yetiştirdiği ve geliştirdiği gibi sadakası verilen malı da nemalandırır, arttırır. Buna inanmak işte bütün mesele aslında bu. Yani Allah için verildiği zaman onun kayıp olmadığına inanmak bugünün belki de en önemli anlaşılması gereken hususlarından bir tanesidir. Cimrilik edip Allah'ın razı olduğu ölçüleri korumayarak mal biriktirme yarışında olan nice Müslüman olduğunu söyleyen nice insanla karşılaşıyoruz. O malın kendisini koruyacağını zannedebiliyor. Nihayetinde insan bu cimriliği sayesinde malının kendisini müstahni kılacağını da zannedebiliyor. İşte bu yanlıştan uzaklaşmak gerekir. Yine Rabbimiz eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok, çok şiddetlidir. Şükrederseniz nimetimi arttırırım. Şükrün bir başka boyutu sadece dil ile değil, bunu bir fiil olarak da ortaya koymaktır. Her azanın, her nimetin bir şükrü var. Bedenin şükrü, zekatı işte oruçtur, namaz kılmaktır. Malın şükrü, zekatı, onun ibadeti nedir? Zekat vermektir. Ondan diğer insanları yararlandırmaktır. Sadaka vermektir, iyilik etmektir. Akrabaya, yakınlara, yakın komşuya, uzak komşuya, ayet-i kerimede infak edilecek olanların anlatıldığı hususlara yardım etmektir, desteklemektir. İşte Bu açıdan da aynı zamanda bir şükürdür. Şükür de aynı zamanda nimetin artmasına vesiledir. Ayet-i kerimede Mevlamız bizlere bunu hatırlatıyor. Güzel söz sadakadır. Hepsinde şey var. Hepsinde yani güzel söz senin için bir sadaka sayılmaktadır. İlla sadece parayla yapılan bir durum değil. Bu kadar güzel söz sebebiyle insan yine bir bereketi, bir kazancı, bir mağfireti elde edebilmektedir. Mesela tam tersi boyutuyla düşündüğümüz zaman haset, dini tıraş edip kazıyandır. Bütün güzellikleri, iyilikleri vesaire ortadan kaldırır. Bir başkasının, müminin, bir başkasının sahip olduğu nimetin elden gitmesini istemek, bakın bütün dinin güzelliklerini, yapılan amelleri icabında boşa çıkarabilmektedir. Sebebi yanlış, Allah-u Teala'nın takdirine rıza göstermemek. Allah-u Teala bir başkasına farklı mal, mülk verebilir, zenginlik verebilir, bize vermeyebilir, fakir düşebiliriz, olabilir. Ama burada itiraz edilen husus sadece nimet meselesi değil. Allah'ın takdirine itiraz etmek, ondan hoşnut olmamak, onun elden gitmesini istemek böyle bir durumla karşılaşmaya sebep olmaktadır. Bu açıdan bu hikmetleri, yani zarar olmadığının da bilincinde olarak hareket etmek ve Peygamberimizin imanla cimrilik bir arada bulunmaz hadis-i şerifini iyi idrak etmek gerekir. Cimrilik bütünüyle bir insanın kendi nefsini düşünmesi, başkasını sahip olduğu nimetlerden yararlandırması, yararlandırmaması düşünülemez. İnsanı da infaka sevk eden Allah'ın rızasıdır. Kafirlere dendiği zaman, işte insanları açları doyurun dendiği zaman Allah'ın dilediği takdirde doyuracağı kimseleri biz mi doyuracağız derler. İşte bir mümin bunu söylemez. Bir mümin böyle bir cimrilik içerisinde olmaz. Onlar kendi ihtiyaçları olmasına rağmen yemeği yetime, yoksula, esire yedirirler. Bir kere cömertlik vasfına sahiptirler. Bu cömertliğin gereği olan, farz olan ibadet zekatı vermektir. Vacibi nedir? Kurban kesmektir, sadaka vermektir, fıtır sadakası vermektir vesaire. Daha ilerisi sevap olarak, müstehap olarak, iyilik olarak, sadaka olarak her türlü insanlığa faydalı olan yardımı yapmaktır. Cenab-ı Hak bizleri bu açıdan gerçekten vermiş olduğu nimetlerin kadir kıymetini bilmeyi, şükretmeyi, ondan istifade etmeyi hem dünya hem de ahireti kazanmayı bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.